Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Survival'ın 14. bölümüyle karşınızdayım. Hadi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, tamı tamına 14. bölüm oldu bu bölüm. Bir haftadır da işte evde değildim falan. Şimdi video çekmenin <laughs> zamanı geldi. Şimdi hemen uyuyalım. Bir yağmur bir gitsin ya. Evet, yağmurdan kurtulduk. Biliyorsunuz geçen bölüm arkadaşlar bir adet kale yapmıştık. Artık kale base'imiz tamamlanmıştı. Şimdi geçen bölüm yaptığımız kale böyle. İşte buraya halı ekleyeceğiz, bir şeyler ekleyeceğiz. Bu arada ben bir haftadır evde olmadığım için lan kayış ne arıyor orada? Bir haftadır evde olmadığım için hani server şeyi hiç girmedim dünyaya falan ayrı. Şimdi az önce girdim, birkaç işlerimi hallettim video öncesi. Biliyorsunuz geçen bölüm işte böyle bir kale yapmıştık. Buradan alt geçidimize bağlanıyorduk ve buraya geliyorduk. Şimdi bu bölüm arkadaşlar, bu arada şalkırları bile boşaltmamışım ha, dolu. Bu bölüm arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Artık bize bir creeper farmı lazım. Mob farmından önce creeper farmı yapacağım. Çünkü arkadaşlar barutumuz hiç yok. Gördüğünüz gibi havai fişeğimiz yani 9 tane kaldı. Bunlar son. Allah bak 8 tane kaldı. Şimdi bu bölüm creeper farmı yapacağız ve ben ne yapacağımı, hani nereye yapacağımı işte onları falan ayarladım videodan hemen önce yarım saate. İşte malzemeleri falan ayarlamadım. Onları da şimdi videoya girip ona malzemeleri kasarım dedim. Creeper farmı da buraya yapacağız arkadaşlar. Buraya gördüğünüz gibi düzelttim. Kırdım ettim. Kanyonu biraz kapattım. Hatta buraya komple kapatacağız ileride. Hatta ben video aralarında falan kapatırım. Şu adayı kırmayı unuttum ya. Orayı da kıracak. Neyse gördüğünüz gibi Creeper farmı buraya olacak arkadaşlar. Alanı da ayarladım. Bize ne lazım biliyor musunuz? Düzgün taş lazım. Yanına bir de bir sürü tuzak kapısı lazım. Bayağı bir 3-4 stack falan. O basit yani. Hani bir ladin kasacağım. Taş kasacağım. İpeksiyle kassam taşı ama pişireceğiz her türlü. Aynen ipeksiyle kasayım da var, bir kere pişiririz. Öyle arkadaşlar yani ben birazcık taş kasacağım. Sonra odun kasacağım. İşte tuzak kapısı yapacağız. Başka ne lazım? Bir de huni lazım arkadaşlar. Kamp ateşi lazım. Malzemeler ekrana gelir mi? Belki koymuşumdur videoda edildiğim zaman. Koyduysam görüyorsunuz zaten malzemeleri. Arkadaşlar ben malzemeleri hazırlayıp geliyorum. Siz de bu arada videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten sevinirim. Bu arada geçen bölümü 40 like mi ne atmıştınız? Pardon, geçen bölümden önceki bölümü 40 like. Geçen bölüm az like aldı. 20 bölüm 20 like mi ne aldı? Bu bölüme de bir 30 like falan alsanız sevinirim arkadaşlar. Hadi hemen ben geliyorum. Evet arkadaşlar, yarım saatlik aradan sonra bir tane havai fişeğimiz kaldı. Ama artık barut farmı yapacağız arkadaşlar bu bölüm. Sıkıntı yok. Şimdi ben malzemelerin hepsini hazırladım. Tamı tamına her şey hazır yani. Kedi hariç. Kedi yani yumurtası koyamayacağıma göre hile şeyde oynamıyoruz. Kreatif modda oynamıyoruz. Yani bizim kedilerimiz vardı ya arkadaşlar. Acaba şu kedi olarak geçiyor mu arkadaşlar? Onu çok merak ettim. Ya bu kedi yani bence ya. Çita değil. Balıkla evcilleştirmeyi deneyeceğim bunu. O kedi ise burada bir kedimiz var. Burada bir tane kedimiz var arkadaşlar ve yani kedi çıkartırız ya. Köyde falan illa vardır. İki kedimiz var ama eğer o da kedi ise şu ana kadar. Şimdi arkadaşlar malzemeleri hazırladım ve son havai fişeğimizi de kullandık. Şimdi gelelim Creeper farmımızı yapacağımız bölgemize. Şimdi malzemeleri arkadaşlar size göstereyim tekrardan. Zaten videoyu koymuşumdur muhtemelen. Şimdi düz taş kas birazcık bayağı bir. Burada ladin tuzak kapılarımız var. 4 stack. Sandığımız var zaten biliyorsunuz. Fazla fazla koymaya çalıştım malzemelerden. Bu ne işte campfire, yani kamp ateşi, merdiven, iskeleler, bu AFK yeri için. Hatta cam falan da koyarız AFK yerine ya da normal taş da koyabiliriz. İşte iki tane su kovası, cart curt Halı bir de arkadaşlar tabii ki çok önemli halı Creeper Farm'ında. Şimdi size uzaktan çekimle izleteceğim ve ben yaklaşık bir yarım saatte falan, hatta o kadar bile sürmeyebilir. Onu yapacağım. O build'imizi yapalım. Aa bu arada size söylemeyi unuttum. Burada bir yerde ben kurt evcilleştirdim. Nerede bu mu? Bu değil ya. Abi ben burada bir kurt. Tamam. Ya kurt mu köpek mi neyse işte bunu evcilleştirdim. Bir tane daha çıkmış. Bunu da evcilleştiririz. Ama yanında kemik yok arkadaşlar. Neyse. Şimdi ben bu build'i yapmaya başlayayım arkadaşlar. Siz de bu arada videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten sevinirim. Elimden geldiğince hızlı hızlı video atmaya çalışacağım şimdi. Zaten bu arada sınav dönemi bitti. Birazcık atabiliriz rahat rahat herhalde. Tamamdır arkadaşlar, ben artık yapımıza geçiyorum. Artık bir barut sıkıntımızı çözelim. Hatta ben bu geceye AFK da bırakırım burada. Neyse. <laughs> Haydi görüşürüz. Evet arkadaşlar, Creeper Farm'ımızın 4'te 1'i bitti. Hatta çoğu şey bitti aslında. Çünkü bir tek kedileri eksik arkadaşlar şu anda bu Creeper Farm'ın. Yani bize de 3 tane kedi lazım. Şu anda işte videoya girme sebebim de bu. Yapı bitti benim için yani. Ne eksik arkadaşlar bir bakayım. Yani çatısını yapmadık çünkü daha tuzak kapılarını kullanmadık. Onun dışında yani bu kadar da basit bir farm yani yapması. Şimdi biz kedi avına çıkacağız fakat arkadaşlar hiç barutumuz yok ya. Barut olsa kedi avına rahat çıkılırdı. Şimdi öncelikle şuradan birazcık balık avlayalım. Çünkü bize balık lazım. Bu arada teknedeki kedi arkadaşlar bug'da. Yani bug'da derken besliyorum, balığı geri veriyor. Bilmiyorum, yok gibi bir şey o. Var ama yok yani. Bakın tekne şurada hatta. Bak şimdi 5 tane balığım var. Verdim. Gördüğünüz gibi 7 oldu. Veriyorum bir daha bakın. 6 şu an gördüğünüz gibi. Bak vereceğim vereceğim. Hepsini verdim şimdi arkadaşlar. 7. Görüyorsunuz mu? Yani bu kedi bug'da. Bug'lı kedimiz olarak burada kalsın bu. Öldürmeyeceğim. Şimdi akşam oluyor. Bizde ganimet büyüsü varsa şu kılıca bir ganimet basalım. Ve creeper avlarız hem bu sayede. Creeper avlarız gece. Bir yandan işte creeper avladıktan sonra kedi bulmak daha basit. Yani uçup dururum. Ya buradan köye gitsem aslında orada kedi buluruz arkadaşlar. Köy aşağı yani iki tane köy biliyoruz. Bir ileride var, bir arkamızda var. Akasya ikisi de hatırladığım kadarıyla. Şurada bir yerde ganimet olacaktı. Ben niye buraya geldim ya? O ana köy şeyde, ilk adamızda. İlk köylü adası. Burada balık işte buldukça avlayacağım. Gördüğünüz gibi. Bu arada kayıtta mıyız? Kayıttayız, güzel. 14 balığımız oldu. Bunlar bence 3 kediyi evcilleştirmek için yeter ya. Her biri için 4 desen 4, 8, 12. Yani fazla bile bence bu kadar. Köylüler burada kedi spamlasa güzel olurdu. Şimdi bizim ganimet... Oha, bu köylü çok fazla olmuş yine. Burada bir yerde ganimet olacaktı arkadaşlar. Bir bakayım. Aynen ganimet 3 var. Şuna hemen kılıcımıza basalım. Tamamdır. Bir yandan creeper avlayalım. Bir yandan işte creeper avladıktan sonra kedi avına çıkalım. Ya avına derken kedi bulmaya çıkalım. Şu ormana girsem creeper hayli hayli çıkar bence ya. İskelet yerine. Şunu da takak. Ne olur ne olmaz. Gel gel, bana vurdun değil mi sen?
Aha, ilk creeper'ımızı bulduk. Gel bakalım. İskelet sen bir dur ya. Patlarsa o seni döverim. Ben burayı özenle yap. Tamamdır. İlk creeper'ımızı öldürdük. Ve arkadaşlar bir creeper'dan 5 barut çıktı. Ya ben şu an 3-4 creeper öldürsem yeter bana ya. Belki şans eseri bu arada şeyde. Oha tamam, 3 tane creeper var arkadaşlar şu an burada. Bir tane ona vurdum. Bir tane sana vurdum. Bir tane sana vurdum. Bir tane daha vurdum. Bu kılıçla da öldürmek zormuş ya. O öldü. Bu da öldü. 8 barut oldu. Sen bir dur ya. Dur şunu amaç o. Arkadaşlar bu eklem bacakların kıyameti de bu arada örümceklere tek atıyor. Yapma be. 2 tane creeper boşa gitti. Hiçbir şey de çıkmadı. Arkadaşlar ben yatacağım. 8 barut bence idare eder ya. Buluruz herhalde. Alt tarafı hızlı ulaşım yapsak yeter. Zaten belki hani hemen creeper'lar biliyorsunuz ne yanıyor ne bir şey oluyor. Kaybolmuyorlar hemen. Sabahları creeper olabiliyor bazı yerlerde. İnşallah buluruz. Mesela örümcek var burada mesela. Bu örümceklere tek atıyor ya. Bu çok iyi. Göz kasabiliriz. Mesela abi burada yine mi yağmur başladı? Yeter. Mesela burada zombiler dolu. Örümcekler dolu. İskeletler dolu. Bir tane creeper yok ama. Yok, başka creeper göremedim arkadaşlar. Neyse. Eve doğru gidelim. Şu 8 tane barutumuzdan o iki zombi, ay o iki creeper'ı öldürebilseydim çok iyi olurdu ya. Ama gidip patladı yani maalesef. Şunları öldürelim. Şu balıkları da. Kusura bakmayın balık. Gelin bana lazımsınız. Tamam, 17 tane balığımız var. İyice yeter yani. Bayağı oldu. Daha ne yani. Şimdi bu kadar baruttan 24 tane çıktı. 24 tane de bence iyi bir miktar, kötü değil. Bunları da şuralara koyalım. Başka da bir ok varmış. Bunu da koyalım. Çiğ balık bu kalsın. Haydi bakalım şu elitrayı takalım. Bir köye gidelim birlikte. Belki kedi vardır. Direkt buluruz alırız. İnşallah 3 tane falan buluruz direkt ya. Ya olmadı bulamazsak arkadaşlar ben hemen ayarlarım video dışında. Yani dolaşırım dururum yani. Başka köye bulurum. Şu köye bir gidelim. Belki çıkar 3 tane. Yani bilemeyiz. Öncelikle köyün üstüne gidelim ya. Belki köyün üstüne direkt vardır. Bu arada aşağıda atlar falan var. Kedi var mı? Aha kedi. Kedi 1. Dur lan dur. Dur dur gel düşme. Tamam kedi 1 tamam. Orada bir kedi daha var. Bir kedi daha duydum. Bulmamız lazım. Abi arkadaşlar bir kedi daha vardı ya. Bunlar miyavladı gitti mi? Aha aşağıdalar da. Aha buldum arkadaşlar. Sanırım bizim evdeki kediden renk yani cins olarak sıkıştı. Evet bu da oturdu. 9 kedi. 3 2 kedi yakaladık. Bir kedi kaldı arkadaşlar. Güzel. Oh be. Son bir. Son bir. Az kaldı. Bunları sonra en son kaldırıp götürürüz. Bakalım şöyle aşağı inelim. Kedi var mı? Miyav sesi. Abi bizim şu iskelet farmında sıkışan bir kedi vardı ya. Çok eskilerden. Hala duruyorsa yemin ediyorum kahraman ilan edeceğim onu. Abi burada duruyordu bu ya. Nereye gitti? Belki iskeletlerin içine koymuşuzdur. Bakayım bir. Buraya da bayağıdır gelmiyoruz ha. Haber lan? Yok arkadaşlar burada kedi yok. Bir kedi lazım ya. Bir tanecik. Şu an 3 kedi tamam. Hatta bir tanesi mekanda oturuyor. Bizi bekliyor yani. Belki burada vardır. Burada da yok. Acaba arkadaşlar diyorum ki bu iki tane bulduk ya şimdi. Bunları çiftleştirsek, çoğaltsak şey olur mu ya? Hani yavru kedi de olur mu ya? Olmadı yavru kedi olarak koyarız. Büyür yani. Oraya çalıştırmayız. Kedi büyüyünce de şey yaparız yani. Oranın üstünde kapatırız. Olmadı. Çünkü iki tane var. Başka da yok şu anda kedi sesi. Ben iki kediyi de aldım. Şöyle biraz daha dolaşalım ama. Burada bunlar da bayağı tehlikeli yerde ha. Gel bakayım, kalk bakalım oradan. Uçurumda durdular böyle. İkisi de intihar edecekti. Heh, diğeri de burada. Yani iki kedimiz var arkadaşlar. Bunları götürelim bence. Orada çoğaltalım. Bir tanesini de yavru olarak koyarız. Bunlar uçarken ölmez ya inşallah, değil mi? Mesela bakalım. Götüreceğim ama. Arkadaşlar kediler ölmüşse ağlarım. Gelmediler çünkü. Oğlum bir taneniz gelseydi lan. Aha arkadaşlar buradalar, tamam. Bunları yürüyerek götürelim. Uçunca olmuyor. Gelmediler. Şöyle aşağı atlasam mesela takip edeceğiniz mi? Heh, tamam. Tamam arkadaşlar ben bunları yürüyerek götüreyim. Bu arada video kaç dakika olmuş? Oha 10 dakika kayıttayım bayağıdır. Güzel, ben bunları yürüyerek götüreyim. Orada çoğaltayım balığı. 9 tane balık var zaten. Buradan da kanadı çıkartayım, öleceğim yoksa. Bunları çoğaltayım orada bir kere. Oradan yavruyu da oraya oturturuz. Farmı da kapatırız. Çok güzel olacak ya. İyi Oldu iki tane bulmamız. En azından bir tane eksik olması bayağı iyi. Ben dedim herhalde üçüncüyü de bulacağız ama yok, iki tane çıktı. Böyle iki tane tekte çıkınca gaza geldim. Burada da at dolu abi. Şu atlardan götürelim bizim ağrımıza. Eşek falan da bulsak güzel olur. Şimdi arkadaşlar ikisini de buraya getirdi. Bakın böyle yapıyoruz. Şimdi hadi. Tamam, şimdi çık bakalım. Bu yavruyu oturtalım. Sizi de oturtalım. Siz de bir gitmeyin. Bu yavru da siyah çıktı. Güzel. <laughs> İki siyah iki bundan var. Şimdi şunu oturtalım önce bir. Hadi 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 hadi. Bu büyüyecek ya. Biz buna balık falan yediririz. Büyür hızlıca. Böyle aynen hızlıca büyür. Ben buna bir sürü balık getirip dururum. Tamam, bunu oturt. Şimdi gençler sen açıl bakayım. Oraya düşeceksin sen, öleceksin öleceksin. Orada kamp ateşi var. Ha, tamam gel bakayım. Gel gel gel. Hadi lan gir içeri. Tamamdır. Sen bunu da oturtalım arkadaşlar. Şu tarafa. Yerini de sona koyacağız. Oldu bitti. Creeper farmımız tamam. Sonra ben hemen üstlerini kapatacağım tuzak kapısıyla. Tamam, bu da oturdu. Şimdi gel kral, seni de alalım. Şöyle ışından bakayım bana. Tamam. Gitme oraya. Ha, tamamdır. Bunu da hallettik. Bütün kedileri koyduk. Bir tanesinin büyümesi lazım. Hatta ben AFK bırakayım arkadaşlar. Büyüsün. Çok daha garanti oluruz. Farmımız ama tamam. Ben birazcık AFK bırakıyorum. Yaklaşık bir 20 dakika falan. 2-3 gün geçse büyür bence. Hızlıca uyu kalk uyu kalk yapacağım. Bu arada Minecraft'ta da 196. günde 200 günde falan bitmiş olur herhalde bu farm. Hoşçakalın. Geliyorum arkadaşlar ben bu kedi büyüyünce. Evet arkadaşlar farmımız bitti. Az önce zaten kedileri falan taşıdığımı çoğalttım falan gördünüz. Şimdi arkadaşlar farmda birazcık AFK bırakacağım. Bu arada 9 tane barut mu ne vardı? 9 değil de pardon 3 tane mi ne barut mu ne vardı az önce? Böyle bir 10 saniye yukarı çıktım. Ay pardon 9 tane varmış. Böyle bir 30 saniye iskelenin en üstüne çıktım. 9 tane mi ne birikmiş. Bu arada kediyi bir çoğalt şey yaptım arkadaşlar. Büyüttüm işte. Ondan sonra geldim. Hatta şuradan gösterebiliriz. Bakın büyüdü. Şimdi iskelenin üstüne çıkacağız arkadaşlar ve AFK bırakacağım. 5 dakika test edeceğiz. Sandıkta 9 tane barut vardı. Şimdi videoyu hemen ben bu arada bu videonun bir partı olacak. Yani nasıl olacak? 5 dakika sonra işte 5-10 dakika AFK bırakacağım. Videoyu öyle bitireceğim arkadaşlar. Test etmek amaçlı farmı. Oğlum daha ne kadar var? Bu arada üstte camlı bir tane platform yaptım şimdi. Orada <gasps> Evet arkadaşlar camlı bir platform yaptım. Öldük. <laughs> Yatağım da yok. Evet video mükemmel. <laughs> Sonu mükemmel oldu arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok. Ceset farm spawn base yakın. 15 level mı ne gitti? Ne oluyor oğlum? Oh! Ne oluyor lan? Arkadaşlar tam 10 dakika oldu. Yani 28'i bir geçe oturdum. Saat şu anda 8'i 11 geçiyor. Yani tam tamına 10 dakika. Kanat takılı güzel. Aha bak Creeper var orada. Onu da öldürelim bu arada. <laughs> Bu arada hiç uyumadım. Yani işte sabah olmuş AFK iken. Gel bakalım reis. Seni de öldürelim ganimet 3 kılıcımızla. Evet 2 tane barut senden alalım. Bakalım ne kadar birikmiş arkadaşlar. Bunu da test etmiş olduk. 10 dakika AFK Bıraktım da. Oh, Creeper öldü. Başka var mı? Yok. 45 barut birikmiş abi 10 dakikaya. Tam 10 dakika arkadaşlar. Tamam bitti. Barut sıkıntımız bitti. Çok güzel abi ya. Oh Allah, kafa çok rahat. AFK standını arada kırarız ya da kötü duruyor mu bir bakayım. Ya çok da kötü durmuyor arkadaşlar uzaktan bakınca ya. Orada da bir kule gibi düşünebiliriz. Hatta farklı bir şey de yapabiliriz. Neyse, bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Şu anda videodayım değil mi? Aynen videodayım. Bu bölümlük bu kadar olsun. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 14. bölümün de sonuna geldik. Gerçekten serimiz güzel bir şekilde ilerliyor. İlk defa bu kadar uzun bir seri yani ilk defa bu kadar devam ettiriyorum. Daha da inşallah devam edecek bakalım. Hayırlısı, 14 bölüm oldu. Yavaştan işte gelişmeye başladı. Yavaştan gelişmeye başlamadık. Bayağı gelişmeye başladık yani. İyice hatta istediğim şeyleri yavaş yavaş yapıyorum. Evet, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız gerçekten sevinirim arkadaşlar. Bu videoya böyle 30 like falan atarsanız mutlu olurum. Pişt, bro gel buraya gel. Neyse arkadaşlar, hoşçakalın ve görüşürüz.